Herkese merhaba arkadaşlar. Hareket Kontrol Tekniğine Giriş dersinin altıncı dersine hoş geldiniz. Ee, bu dersimde mıknatıslı senkron motorları anlatacağım. Şöyle ekranı ayarladığımda. Ee, mıknatıslı senkron motorlar P M S M, Permanent Magnet Senkron Motor diye geçiyor. Ee, rotorunda mıknatıs bulunan senkron motorlardır. Bu en önemli özelliğidir. Senkron motorun yapısı, Ee, ilk başta statorla başlıyoruz. Stator alternatif akım sargılarının bulunduğu hareketsiz kısımdır. En az iki fazlı olmak üzere çok fazlı olarak imal edilirler. En çok kullanılan tipi üç fazlı olandır. Ee, burada baktığımızda bu kısım stator sargıları. Ee, bu kısımda sabit mıknatıs kısmı, rotor kısmı. Ee, buraya baktığımızda statorda üç fazlı alternatif bağlandığı zaman statorda bir döner alan oluşuyor. Bu döner alan sürekli olarak dönüyor. Dışarıda döner alan e, dönüyor ve içeride mıknatıs o döner alana kilitlenip beraber hareket ediyorlar. Ana prensip budur. Statordaki döner alan rotordaki mıknatıs kilitlendiği için statordaki döner alana rotordaki mıknatıs kilitlendiği için birebir dönüyorlar. Yani statordaki döner alan ile rotordaki döner alan e, eşit olmuş olur. Dolayısıyla ikisi de senkron dönüyor. Bu sebepten ismi de senkron motor oluyor. E, rotora baktığımızda hareketli ve ana manyetik alanın üretildiği kısımdır. Sargılı ve mıknatıslı olmak üzere iki şekilde yapılır. E, sargılı gördüğümüz şekil zaten. E, mıknatıslı gördüğümüz şekilde, sargılı ise enerji dışarı e, enerji dışarı fırçalar yardımıyla alınır. Bu sebepten fırçalı senkron motor ismi de verilir. Sargılı makineler yaygın şekilde senkron jeneratör olarak çalıştırmak üzere tasarlanmıştır. Sargılı makineler daha çok jeneratör e, olarak çalıştırılır. E, reaktif güç ayarı ve gerilim regülasyonu yapılmasına olanak sağlarlar. Sabit mıknatıslı makineler ise motor olarak e, kapalı çevrim kontrol sistemlerine yaygın şekilde kullanırlar. E, şebeke ile açık çevrim olarak başlamaya, start almaya uygun değildirler. Rotor üzerindeki durağan alanın senkron hızda hareket eden stator e, döner alanı ile birden bire kenetlenmesi imkansızdır. Bu olay duran bir kütlenin sıfır zaman dilimin, diliminde aniden belli bir hıza sıçraması anlamına gelir. Bunun teknik anlamı sonsuz ivmedir. E, denklem altmış birde göreceğiz. E, bu ivmeyi doğuracak kuvvetin de sonsuz büyüklükte olması gerekir. Pratik anlamda bu durumun gerçekleş, gerçekleşmeyeceği açıktır. Eviriciyle rampa şeklinde hızlanan bir döner alan üretilmesi durumunda önce sıfır hızda manyetik alanların kenetlenmesi sağlanarak sonradan hızlanma gerçekleştirilebilir. Buradaki ivme e, bu hız rampasının eğimidir.
E, denklem altmış bir sonsuz ivmedir. Burada gördüğümüz e, türevin sonsuza gitmesinden bahsediyor. Buradaki ivme bu hız rampasına eğilimdir dedik. E, uygun sınırlar içerisinde kaldığı sürece senkronizasyondan kopmadan hızlanma temin edilebilir. Bu tip motorlar bu şekilde açık çevrim olarak çalışmakta, çalışmakla birlikte hassas kontrol sisteminde ter-, sistemlerinde tercih edilmezler aslında. E, mıknatıslı senkron motor çeşitleri. Bunlar çok e, konumuz için ayrıntılı, bunların sadece çeşitlerini görmekte fayda var. Senkron makinenin bir faz eşdeğeri. Aslında doğru akım e, motorlarıyla aynı gibi bir faz eşdeğerleri. E, besleme gerilimi burada. E, direnç, endüktans, endüklenen gerilim, akım. E, senkron makineye ait gerilim eşitlikleri yine e, seri bağlantıdan çevre akımlarında V S besleme gerilimi eşittir I S çarpı R S, I S çarpı R S, L S bölü D I S bölü D T kısım artı E S oluyor çevre akımlarından yine. Ee, akının zamana göre türevi şurası. Buradan V S eşittir I S çarpı R S artı L S bölü D I S bölü D T artı şu kısımdan N D F S bölü D T oluyor. Akının zamana göre türevinden. Ee, formülümüz bu hale dönüyor. Bu hale geliyor. Ee, bu kısımlar dersimize dahil olmadığı için anlatmıyorum. Kısımları geçiyorum. Ee, bu kısma sonra tekrar geri döneceğim. Önce bu kısımdan bahsedeyim. Tam adımlı en basit üç fazlı senkron motoru, senkron motor statoru altı oluklu olarak çizilebilir. Ee, altı oluk üç faz demek oluyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı oluk. Birinci faz girişi çıkışı, ikinci faz bobini giriş çıkışı. Böyle sarılıyor aslında şöyle sar-, sarımlaştılar. Üç, üçüncü faz girişi ve çıkışı. Bu şekilde sarılıyor. E, yapı bakımından en basit üç fazlı senkron yapı bu şekilde oluyor. E, rotorunda bir N ve S kutbu. Şu şekilde N ve S kutbu çok görünmüyor ama silgiyle silelim. E, rotorunda bir N ve S kutbu oluyor. Statorunda da e, çok basit olarak üç faz vardır. üç fazı böyle göstermiştim zaten.
E, bu şekilde. İşte aslında ilk başta şurayı okuyalım. E, te-, temel prensiplere verilen Faraday yasasının bu tip makinedeki uyar, uyarılması doğru akım makinelerinin aksine iletkenin sabit olduğu manyetik alanın hareketli olduğu durumdur. Manyetik alanın hareketli olduğu durum. E, manyetik alanın hareketli olmasını şuradan açıklamak istiyorum. Şöyle yakınlaştırayım. E, ilk başta şu kısma baktığımızda bu R S T fazlarının grafikleri e, T bir, T iki, T üç, T dört, T beş ve T altı e, zaman dilimlerine ayrılmış. Bunlar da aslında bu T bir, T iki, T üç, T dört, T beş ve T altı. Şimdi baktığımızda daha rahat görebilmek için ben çizmiştim ama e, sileyim. Tekrar çizelim. Yani sağ el kuralından e, manyetik alan yönleri şu şekilde e, içe doğru olduğu için sağ el kuralından böyle şu şekilde oluyor. E, bu şekilde döndüğü için böyle dönecek bunlar. Bunlar da aynı şekilde böyle döneceği için. E, bunları birleştirdiğimizde şöyle ve şöyle bir, yani bu yöne doğru bir manyetik alanımız var aslında sıfır ve altmış derece arasında şu gerilimlerde e, R, R ve T pozitif, R ve T'nin pozitif, S'nin negatif olduğu şu kısımda gördüğümüzde buralarda. Ve buna baktığımızda bu da aslında aynı şekilde yapılabilir. Şöyle sileyim. Bunlar da aynı şekilde sağ el kuralıyla alan yönleri bu şekilde. Bunları birleştirdiğimizde e, bu şekilde oluyor aslında. Ve şöyle bir alan yönü oluyor. Manyetik alan yönü. Buna baktığımızda da e, tekrar çizmeyeyim en baştan. Bunda da böyle bir manyetik alan yönü. Bunda böyle. Bunda böyle. Bunda da böyle. Yani sürekli e, verilen faz gerilimleriyle manyetik alan yönü değişiyor. E, tekrar notumuza geri dönecek olursak, burada okuduğumuz aslında şimdi daha iyi anlayacağız. E, temel prensiplerde verilen Faraday yasası, tekrar okuyalım bu kısmı. Faraday yasasının bu tip makinedeki uyarlanması doğru akım makinelerinin aksine iletkenin sabit olduğu manyetik alan hareketli, o, hareketli olduğu. Az önce gösterdim manyetik alan hareketini. Herhangi bir faz sargısı için toplam halkalama akısı cinsinden hareket gerilimleri ifade edilecek olursa doğru akım makinesi için yazılan ifadelerin aynısı elde edilir. Burada önemli olan sargının halkaladığı akının değişimi olduğu için matematiksel ifadede de bir değişiklik oluşmaz. Burada her faz yüz yirmi derece faz farklı olarak akıyı e, halka, halkalar. Böylece yüz yirmi derece faz farklı üç hareket gerilimi elde edilmiş olur. Sargıların halkaladığı akılar şu şekilde. A fazı için oluşan akı, B fazı için oluşan akı ve C fazı için oluşan akı. E, bu kısma tekrar geri geleceğim. Önce bu atladığımız kısma bakalım. E, bu kısım önemli. üç fazı statora veriyorum. E, ve üç faz manyetik alan dönüyor. Bir anda statordaki bu alanı durdurursak rotorda döner alan kilitlendiği için rotor, rotorda duracaktır. Yani konumu kontrol edebilme şansına sahip oluyorum. Yani biraz daha açacak olursak üç fazımız var. A fazı, C fazı ve B fazı. E, buralarda bileşke akımı ve bileşke akı var. Bunlar e, şu gördüğünüz I A ve I B, e, bunların Fi A ve Fi B ve Fi A'nın bileşkesi. E, buradan aslında çok önemli bir sonuç doğuyor. E, en baştan bahsedecek olursak A, B veya C bobininden geçirdiği akım ile bileşke akım ve bileşke akımın yönü ve büyüklüğü değişir. E, bu akımlar ile yönü ve büyüklüğü değişir. Bu sayede döner alan değişir. Yani motor istenilen bir konumda dursun, e, motor istenilen bir konumda dursun isteniyorsa her bobinden I A, I B ve I C akımları MOSFET'ler ve benzeri yarı, ilet, yarı iletkenler elemanları ile geçirilir. Böylece manyetik alan istenilen konumda oluşur. Dolayısıyla rotorda bu alana bağlı olarak istenilen konuma gelmiş olur. Bu sayede hassas bir şekilde konum kontrolü yapabiliyorum. Zaten bizim dersimizin asıl amacı da, asıl amaçlarından biri konum kontrolü. Yani hareket kontrol olduğu için. Bu kısım böyle. Formüllerimize tekrar geri dönecek olursak, A fazında oluşan akı, A fazında oluşan akı, fi m ve cos, fi m çarpı cos V T, fi max. B fazında oluşan akı da aynı şekilde, sadece yüz yirmi derece faz farkı var. Görüldüğü gibi. Devam edecek olursak, e, denklem yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş üçte denklem yetmiş dört yerine konulursa diyor. Yani denklem yetmiş dört ne? E, daha önce gördüğümüz E eşittir eksi N bölü D fi bölü D T. Bunu bir önceki dersimde anlatmıştım. E, buradaki fi A şu kısmı alıp e, buradaki fi yerine koyduğumuzda fi A için e, şu kısım oluyor. Fi M e, dışarı çıkıyor ve kosinüs V T'nin türevi de eksi sin V T. Buradaki eksiler de artı oluyor ve en son bu şekli alıyor. Ee, B fazı ve C fazı içinde aynı, aynı şeyler geçerli. Burada gördüğümüz şu kısım. Bu kısmı alıyoruz ve buraya koyduk. Aynı şekilde C fazı içinde eksi yüz yirmi. Burada yanlış yazılmış sanırım. Evet. Bu kısmı düzelttiğimizde aynı şekilde böyle bunlar artı eksi. Aynı şekilde böyle oluyor. Ee, mıknatıslı bu şekilde üç faza ait hareket gerilimleri elde ediliyor böyle bu şekilde. Mıknatıslı senkron motorun çalışması, e, tekrar anlatacak olursak bir şeyi atlamamak adına okuyalım. Aynı manyetik kutbun karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenler manyetik alan ile senkronize dönüştürüldüğünde Biot-Savart yasasına göre her pozisyon için sabit ve sürekli bir moment oluşur. Burada meydana gelen olay ile doğru akım makinesinde meydana gelen olayın oluş şeklinin farklı so-, farklı, e, oluş şeklinin farklı sonucunun ise aynı olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı manyetik kutup altında her ikisinin de aynı, her ikisinin de aynı akım yön, yönlü iletkenler e, oluşturulmuştur. Üç fazlı alternatif akım sargılarından yüz yirmi derece faz farklı sinüzoidal alternatif akımlar akıtıldığında döner bir alan oluşturulduğu gösterilmişti. Göstermiştik bunu. E, döner bir alanı e, göstermiştik. Bu kısımda hatırlayacak olursak. E, açık çevrim çalışma durumu, durumunda bu alan ile akım taşıyan iletkenlerin manyetik eksenleri arasında büyük moment, e, yük momentine bağlı olarak sıfır ile doksan derece açı farkı vardır. Bu açı yük açısı olarak bilinir ve kısi olarak adlandırılır. İki eksen arasındaki bu açının sinüsü momenti, e, sinüsü momentin pozisyon çarpanı olarak da bilinir. İki eksenin birbirine dik olması durumunda maksimum moment üretilirken eksenlerin çakışık olması durumunda moment üretilmez. E, yani e, sin sıfır eşittir sıfır ve sin doksan eşittir bir. E, sıfır olunca sıfır oluyor. bir olunca da maksimum oluyor. E, yük açısının doksan derecenin üzerine çıkması durumunda ise devrilme momentinin aşılması sebebiyle motor hızlı bir şekilde durur. Ee, burada baktığımızda daha iyi anlayacağız. Bu bir sabit güç eğrisi. Ee, Moment eğrisi nominal hızına kadar hep sabit. Şurada görüldüğü gibi e, açısal hızın nominal, nominal hızına kadar hep sabit. Nominal hız sonrası grafikteki gibi azalıyor. Sabit moment bölgesi ve sabit güç moment bölgesi olarak. P eşittir burada moment çarpı açısal hız, zaten daha önceden de biliyoruz. Ee, nominal hızın öncesi sabit moment bölgesi, sonrası da sabit güç bölgesidir. Devam edersek, açık çevrim çalışma durumunda yük momentindeki salınımlara bağlı olarak yük açısı değişir ve bu da rotorda salınımlara sebep olur. Kapalı çevrim kontrol sisteminde sabit moment bölgesinde bu açı sürekli olarak doksan derecede tutulmaya çalışılır. Bunun neticesinde pozisyondan bağımsız olarak kontrol edebilen bir moment elde edilmiş olur. Böylece momentin büyüklüğü akıma bağlı olarak kontrol edilebilir. Sabit moment bölgesi akıma bağlı olarak kontrol edilebilir. Ee, yukarıda bahsetmiştik şu kısımda. Ee, bu kısımda akıma bağlı olarak e, bu sayede konum kontrolü ve momenti kontrol edebiliyorduk. Ee, sabit moment bölgesinde makinenin güç limitine ulaşıldığında nominal gerilim aşılmayacağından dolayı daha fazla hızlanma sağlanamayacaktır. Aynı gerilim değeriyle daha yüksek hızlara çıkılmak istendiğinde sabit güç çalışma bölgesine geçilmelidir. Bu bölge alanı zayıflama bölgesi olarak adlandırılır. Bu zayıflama bölgesini göstereceğim. Ee, önce okum, önce bitirelim. Bu kısmı okuyalım. Bu noktadan sonra hız ne oranda artarsa moment de o oranda düşer. Ee, bu kısımda. Kapalı çev bu formülden anlıyoruz. Ee, kapalı çevrim kontrol sisteminde yük açısı doksan derecenin üzerinde çıkarılmaya başlandığında e, şekil kırk iki. Burada gör, bunu da göstereceğim. Ee, görüldüğü gibi manyetik alan zayıflar ve bu durumda makine nominal hızın üzerine dönme eğiliminde olur. Moment ise nominal momentin altına düşer. Bu olayın doğru akım makinelerinde teorisinde karşılığı fırçaların kaydırılmasıdır. Ee, şu şekilde açıklayayım ilk önce. Alan zayıflatma ne demek? Doğru akım makinelerinde manyetik alanı zayıflatarak yüksek hıza çıkarırız. Bu moment bu, bu sayede ama e, momentten kaybederiz. Yani hız artar ama momenti kaybetmiş oluruz. Şu şekilde güç bu kısımda sabit. Ee, mesela hızı arttırmak istersek moment azalır.
E, bu kısma alan zayıflatma kısmı da denilebiliyor şu sabit güç bölgesine. Buraya baktığımızda K S I doksan olduğu, olduğu durumu normal çalışma olarak geçiyor. E, alanı daha fazla kuvvetlendirebiliriz ama bu sefer de nominal hıza çıkamayız. Yani e, K S I doksandan küçük olduğunda alan kuvvetlenir ama e, bu sefer de yavaşlamış oluruz. Nominal hıza çıkamayız. E, az önce bahsettiğim kısımda alan zayıf alan zayıflatabiliriz. E, alan zayıflatıp hızımızı arttırabiliriz ama bu şekilde bu zaman da momentten kaybetmiş oluyor, oluyoruz. Bu şekilde stator rotor manyetik akılarını bu şekilde gösteriyor. Grafiklerde gördüğümüz gibi. Ee, bu dersim bu kadardı. Asenkron, bir sonraki dersimde asenkron motorları anlatacağım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.